Bugün Şeyh Said ve dava arkadaşlarının şehadet yıl dönümüdür. 29 Haziran 1925'te Şeyh Said ve 46 dava arkadaşı Diyarbakır Dağkapı Meydanı'nda idam edilmişlerdi. Aradan yıllar geçse de Şeyh Said ve dava arkadaşları unutulmadı, unutulmayacaklar. Aslında işin perde arkasına baktığımızda, gelişmelerin perde arkasına baktığımızda Şeyh Said'in davasının, Şeyh Said'in kıyamının bugüne kadar hep yanlış anlatıldığını, yanlış tanıtıldığını, yanlış bilindiğini söyleyebiliriz. Hep Şeyh Said'in davası tarih kitaplarında yanlış anlatıldı ve insanlara yanlış aktarıldı. Peki Şeyh Said'in gerçekten davası neydi? Şeyh Said'in kıyamının amacı neydi? Mevcut yönetim, mevcut rejimin İslam'a ve Müslümanlara yönelik baskıları Şeyh Said'i harekete geçirmişti. Şeyh Said'in kıyamı Allah içindi. Şeyh Said'in kıyamı din içindi. O dini değerlerin, İslami değerlerin toplum arasında yer bulması için mücadele ediyordu. Onun amacı İslami değerlere karşı başlatılan savaşa, İslami değerlere karşı başlatılan inkar politikalarına karşı bir engel olabilmekti. O yüzden bir mücadele içerisine girmesi gerekiyordu. Ve o gün, o günkü şartlarda mücadele başlamamış olsaydı bunun bir vebal olacağını düşünüyordu. O yüzden bir kıyam hareketi başlattı. Kıyamı toplumun ve devletin tekrardan asli kimliğine kavuşmasıydı. Onun tek hedefi buydu. Onun amacı buydu. Onun hedefinde Kürt milliyetçiliği diye bir şey yoktu. Evet, o Kürt bir alimdi ama asla Kürtçü değildi. Bugün Şeyh Said'in davası, kıyamı ve şahsiyeti gerçek bir manada anlatılmış değil. O yüzden takipçileri olarak bizlere düşen Şeyh Said'i gerçek manada tanıtmaktır. Şeyh Said'in mirasına sahip çıkmaktır. Onun İslam için verdiği bedelleri göz önünde bulundurarak İslam'a ve İslami değerlere sahip çıkmaktır. Çünkü o İslam için mücadele etmişti. Hani asılmadan evvel ne demişti? Hepinizin ve hepimizin de bildiği üzere muhakkak mücadelem Allah ve dini içindir. Bu yüzden dar ağaçlarında sallandırılmama pervam yoktur demişti Şeyh Said. O yüzden bize düşen onu takip etmektir. Bize düşen mirasına sahip çıkmaktır.